سلام بر شما. ما درس ششم را اتمام کردیم و الان امروز به فصل هفتم یعنی به عنوان شغلها رسیدیم. به نام خداوند بزرگ. Evet, merhabalar. Selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda 7. bölüme, dolayısıyla 7. metne ulaşmış bulunmaktayız. Fesl-i heftom 7. bölüm. Şoğlha, meslekler, ha çoğul ekiydi. Meslekler, meşagel de deniyormuş. Evet. Hemen 76. ve 77. sayfalara bakalım. Belirttiğim gibi bu sayfayı, bu PDF formatını açıklama kısmına ekliyorum. İsteyen indirip takip edebilir, isteyen temin ettiği kitaptan devam ettirebilir. Evet, önemli sözcükler. Keşaverz, çiftçi, pezeşk, doktor, perestar, hemşire, nanva, fırıncı, muallim, öğretmen. Evet, diğer sayfaya geçtik. Arayeşger, kuaför. Arayeşgah, gah eki gelirse zaten bir mekan ismi olduğunu anlayacağız. Arayeşgah, kuaför salonu. Polis, polis. Kelanteri, polis merkezi ya da karakol. Neccar, marangoz. Neccari, mekansal anlamındaki marangoz. Gazi, hakim. Dadgah, mahkeme. Dadgah. Evet, şimdi metnimize geçiyoruz. Bir sayfalık metin. Bu metinde meslekler anlatılıyor. Mesleklerin ana kaynağı, mesleklerin nereden ve neden doğduğunu bize anlatan bir metin. Güzel, sade bir metin. Faydalı kelimeler içeriyor. Umarız faydalı olur. Tekrarlarımızı ve kelime ezberlerimizi iyi yapmak ümidiyle. Bismillah. شغلها مشاغل. انسان به عنوان یک موجود اجتماعی در فضایی به نام جامعه زندگی می‌کند. زندگی اجتماعی نشان از نیاز متقابل انسان‌ها به یکدیگر دارد. نیاز انسان‌ها به هم منشأ پدید آمدن شغل‌های گوناگون در جامعه است. با دقت به اطراف خود نگاه کنید.
کشاورز در مزرعه کار می‌کند. معلم در مدرسه به دانش آموزان درس می‌دهد. پزشک در بیمارستان بیماران را معالجه می‌کند. خیاط لباس می‌دوزد. دامدار به پرورش حیوانات می‌پردازد و نیازهای لبنی و گوشتی جامعه را برآورده می‌کند. پرستار از بیماران مراقبت می‌کند. کفاش کفش می‌دوزد. دانشجو در دانشگاه درس می‌خواند تا صاحب تخصص شود. بنا ساختمان می‌سازد. نجار میز و صندلی می‌سازد. نانوا نان می‌پزد و خلاصه آن که همه دارند کار می‌کنند. همه انسان‌ها به هم نیازمندند و این نیاز متقابل باعث تقویت پیوند اجتماعی در جامعه می‌شود. بنابراین همه شغل‌ها مهمند و وجود هر یک از آنان در اجتماع ضروری و اجتناب ناپذیر است. Evet, tercümeye başlıyoruz. Şoğlha, şoğl, uğraş veya meslek diyoruz. Meslek, çoğul eki ha, meslekler ya da meşagil, meslekler. انسان به عنوان یک موجود اجتماعی در فضایی به نام جامعه دارد. Bu daret büyük ihtimal yanlışlıkla konulmuş ya da gereksiz diyelim. Zindagi mikonet. İnsan be unvane şu isimle olarak, biz buna olarak demiştik bir önceki derslerimizde de, olarak be unvane yek mucide içtimai, yek bir mucide içtimai, sosyal bir varlık, sosyal bir varlık olarak insan der fezai, fezai, feza normalde biz uzay olarak kullanıyoruz bunu, öyle anlıyoruz. Fakat burada alem de diyebiliriz. Alem zaten bir nevi uzay anlamına gelebiliyor. Alemde be name camie, toplum olarak, toplum denilen zindigi mikonet. Toparlıyoruz. İnsan alemde toplum denilen sosyal bir varlık olarak yaşar. Evet, insan alemde Toplum denilen sosyal bir varlık. Şuraya dikkat edelim. Sosyal bir varlık olarak yaşar. Sosyal yani insanların birlik oluşuyla bir toplum olarak yaşaması. Zendegiye ectemai, sosyal hayat, sosyal yaşam. Neşan ez niyaze mutekabile ensanha. Nişan, nişandır, göstergedir. Gösterir. Neyi ya da neyin göstergesi? Ez niyaze mutekabile ensanha beyekdiger. Yekdiger Arapçada ba'duhum ba'dan gibi, yani birbirlerine beyekdiger ya da behem de diyebilirdi. Evet. İnsanların birbirlerine karşı mutekabil, karşı, birbirlerine mütekabil ya da birbirlerine karşı ihtiyaçlarının göstergesidir. <clears throat> Evet, daret de est gibi. Yani dır, dir anlamını, ekini verir. Toparlayalım, tekrar edelim. Zendegiye ectemai, sosyal hayat, nişan, göstergedir. Neyin? İnsanların birbirlerine karşı, mutekabil, karşı ihtiyaçlarının göstergesidir. Yani sosyal bir hayat varsa insanlar birbirine muhtaçtır. Evet, diğer cümle. Neyaze ensanha behem ya da beyekdiger eş anlamlı diyebiliriz. İnsanların birbirlerine niyazı, niyaz talep anlamında değil. Yani tam o anlamda diyemeyiz burada. Cümlenin gelişine göre burada ihtiyaç anlamındadır. İnsanların birbirlerine olan ihtiyacı menşe'e pedid amedene şoğlhaye gunagun. Evet, burada bir izafet var, tamlama var. Bunu ben ayrı ayrı okuyamam. Çünkü hepsi birbirine bağlı. Menşe, kaynak, sebep. Menşe. Neyin kaynağı? Pedid ameden. Bu kendi başına bir fiildir zaten. Pedid ameden meydana gelmek ya da encam midehet diyorduk. Oluşmak, meydana gelmek. İnsanların birbirlerine olan ihtiyacı kaynağıdır, sebebidir. Neyin? Pedid amedene şoğlhaye gunagun. Bu gunagun zaten şoğlhayenin sıfatı. Aynı zamanda bir sıfat tamlaması var burada. Çeşitli mesleklerin meydana gelmesinin kaynağıdır, sebebidir. Evet, insanların birbirlerine olan ihtiyacı çeşitli mesleklerin ortaya çıkmasının menşeidir, kaynağıdır.
Der camiye est. Evet, bunu da eklemeliydik. Toplumda, yani insanların toplumda birbirlerine olan ihtiyacı çeşitli mesleklerin ortaya çıkmasının kaynağıdır. Güzel. Ba dekkat be etraf khod negah konid. Ba dekkat, ba ile birlikteydi. İle beraber. Ba dekkat dikkatle, be etraf khod etrafına. Bakın khod kendi, kendi etrafına. Negah konid. Nigah bakmak, negah konid emir. Bakınız. Burada konid demiş. Onun için biz buraya etrafınıza anlamını vereceğiz. Dikkatle etrafınıza bakın. Yani bu hodun hodit gibi, hodent gibi çekimi yok. Hod tek başına gelir fakat cümleden alacağımız ipucuna göre anlam verilecektir. Dikkatle etrafınıza bakın. Evet. Keşaverz der mezra'e kar mikonet. Keşaverz, çiftçi. İlk sayfada geçmişti bu kelimeler. Aynı zamanda bu kelimeler metnin, parçanın en sonunda, 7. bölümün en sonunda da mevcut. Keşaverz, çiftçi, der mezra'e, mezrada, yani tarlada der, tarlada kar mikonet çalışır. Ya da mesela ben tarlada çalışıyorum diyeceğim. Men der mezra'e kar mikonem. Ya da o okulda çalışıyor. U der medrese kar mikonet. Evet. Muallim der medrese be daniş amuzan ders midehet. Muallem aynı vurgulamıyoruz. Bakın muallem öğretmen, der medrese okulda, be daniş amuzan. Evet, öğrenci. Bunlar ilkokul öğrencisi için kullanılır bu ifade. Daniş amuzan. Üniversite öğrencisi için daneşcu diyorduk. Be daniş amuzan öğrencilere ders midehet. Ders verir. Evet, ben ders veririm nasıl derim? Men ders midehem. Devam. Pezeşk doktor der bimaristan hastanede. Evet, bimaristan alalım bu kelime, Osmanlı'da da kullanılan bir kelimeydi hastaneler için ya da Deliler Hastanesi için. Fakat onlar hastane olarak kullanıyorlar. Doktor hastanede bimaran ra mualece mikonet. Bimar hasta demek, bimaran çoğul, hastalara.
Mualece mikonet. Hastaları tedavi eder. Diğer paragraf. Hayyat libas miduzet. Hayyat terzi, libas elbise, miduzet diker. Damdar be pervereşe hayvanat mi perdazet. Evet, damdar besici. Divan Edebiyatı şiirlerinde de geçer bu aynı zamanda ya da Osmanlıca'da da var. Besici, hayvan besicisi be pervereşe hayvanat ya da be te'lime hayvanat ya da be terbiyete hayvanat, hayvanların yetişmesini mi perdazet uygular. Yani şu iki kelimeyi aslında pervereş ile perdazet, yani onların talimini uygular değil de yetiştirir desek daha sade olur. Besici hayvanları yetiştirir. Ve niyazhaye lebeni ve goştiye camiye ra beraverde mikonet. Evet. Ve ne yaparmış bu besiciler? Niyazhaye lebeni, süt ihtiyaçlarını, bakın bağlıyorum çünkü bir tamlama var. Süt ve guştiye camiye ra. Camiye ra, toplumun süt ve et ihtiyaçlarını, ra ifadesi önemli. Toplumun süt ve et ihtiyaçlarını ne yapar? Beraverde mikonet. Giderir. Giderir, evet. Beraverde. Normalde buna getirir de diyebilirdik. Uygular da diyebilirdik. Fakat cümlenin akışına ve Türkçenin sadeliğine uygun olan ihtiyaçlarını, gereksinimlerini karşılar. Bakın daha güzel oldu. Evet, ne yaparmış? Besici hayvanları yetiştirir ve toplumun süt ve et ihtiyaçlarını, gereksinimlerini karşılar. Şöyle şuraya karşılar dedik. Evet. Perestar ez bimaran muragabet mikonet. Perestar neydi? Hemşire. Ez bimaran. Hastalardan, normalde böyle anlam veriyoruz. Bu bağlaç bu anlama geliyordu bu ek. Muragabet mikonet. Hemşire hastalardan gözetler. Hastaları gözetler diye çeviriyoruz. Buradan öğrendiğimiz muragabet mikonet fiili ez harfi ceriyle, ez edatıyla kullanılıyor. Evet.
Keffaş kefş miduzet. Keffaş, kefş ayakkabı, keffaş ayakkabıcı. Ayakkabıcı ayakkabı diker. Daneşcu der daneşgah ders mikhanet ta sahibe tahassus şevet. Evet, danişcu üniversite öğrencisi. Danişcu üniversite öğrencisi der danişgah üniversitede. Evet, üniversite, danişgah. Üniversitede ders mihanet, ders mihunet de denir. Yani günlük konuşmada mihanetten ziyade mihunet derler. Ders mihanet. Ders alır, ders okur, ders alır. Ta ki, ta sahibe tahassus şevet. Uzman sahibi değil de uzman olana kadar diyeceğiz. Uzman yani tahassus, ihtisas sahibi, uzman olana kadar, uzman olsun diye de olur. Uzman olana kadar üniversitede ders alır. Benna sahteman misazet. Benna mimar, sahteman bina, bu çoğul değildir, dikkat edelim. Apartman demektir. Misazet inşa eder. Misazet genelde inşaat, tahta, demir gibi işlerin inşasında bu fiil kullanılır. Misazet. Mimar apartman inşa eder. Neccar miz o sendeli misazet. Neccar marangoz, miz o sendeli masa ve sandalye, misazet ya da nimket diyorduk sandalyeye. İnşa eder. Yapar, üretir. Üretir de diyebiliriz. Nanva nan mipezet. Fırıncı, ekmek ustası. Nan mipezet. Ekmek pişirir. Bu mipezet genelde yemekle ilgili olan fiillerde kullanılır. İşte pişirmek, yemek yapmak. Burada da ekmek pişirmek, ekmek yapmak deriz. Nanva fırın ustası, ekmek ustası ekmek yapar. Ve hulase anke özetle, evet bir kalıp olarak algılayalım bunu. Ve hulase anke heme darent her kim varsa, bakın her kim varsa kar mikonent bir iş yapar, çalışır. Özetle herkes bir iş yapar. Ve hulase heme kar mikonent de diyebilirdi mesela. Yani şu cümle başındaki daredin gereksiz oluşu gibi. Gereksiz demeyelim fakat daha kısa söylenebilir. Son paragrafımız Hemiye insanha behem niyazmendend ve in niyaz mutegabel diye devam ediyor. Hemiye insanha insanların hepsi Behem ya da beyekdiger. Beyekdiger. İnsanların hepsi birbirlerine niyazmendend, muhtaçtır. Niyaz ihtiyaçtı. Niyazmend muhtaç. Niyazmend end. Bu da est gibi olan ektir. Niyazmendend muhtaçtırlar. Ve in niyaz mutekabel ve bu karşılıklı ihtiyaç. Ve bu karşılıklı ihtiyaç baise takviyete peyvende ectemai der camiye mişevet. Ve bu karşılıklı ihtiyaç baise takviyet, güçlendirme etkeni. Ha, direkt biz buna güçlendirir diyeceğiz. Yani etken zaten güçlendirme anlamına da geliyor. Güçlendirir. Bu karşılıklı ihtiyaç güçlendirir. Neyi? Peyvende ectemai. Sosyal bağı. Peyvend bağ anlamına gelir. <clears throat> Sosyal bağ, içtimai bağı güçlendirir. Nerede? Der camiye mişevet. Toplumda sosyal bağı güçlendirir. Evet, mişevet de buraya geliyor dolayısıyla. Niyaz-ı mutegabil. Evet. Benaberin hemmiye şoğlha muhimmend. Benaberin böylelikle bir kalıptır. Benaberin böylelikle hemmiye şoğlha bütün meslekler muhimmend, muhimmest önemlidir. Ve vücude her yek ez anan, anan zamirdi, işan gibi onlar. Onlardan her birisinin varlığı der ectema toplumda onların her birisinin varlığı zaruri ve ectenabe napezir est. Zaruridir, vazgeçilmezdir ve ectenabe napezir est ve kaçınılmazdır. Bu napezir, peziren kabul etmek anlamındadır normalde. Mesela ben diyorum ki men mi pezirem, ben kabul ediyorum. Men en fikra mi pezirem, ben bu fikri kabul ediyorum. Burada ectenab, kaçmak, ectenaben napezir, olumsuz eki gelmiş. Kaçması kabul edilemez. Yani kaçınılamaz diyoruz. Kaçınılamaz. Yani onlardan her birinin varlığı toplulukta zorunludur ve kaçınılmazdır. Bu meslekler her türlü olacaktır. Çünkü insanlar birbirlerine ihtiyaç anlamında bağlıdır diyoruz. Evet, metnimizi bitirmiş olduk. Gayet güzel bir metindi. Herkese kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun.